Merhaba arkadaşlar, ben Cansu Hoca. Yaş problemleri test iki ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Ahmet'in beş yıl önceki yaşının dört katı altmıştır. Ahmet'in yaşını A olarak alırsam ben beş yıl önce A eksi beş yaşında olmuş olacak. dört katı altmışa eşitmiş. Buradan dört ile altmışı sadeleştirirsem burada on beş kalır. A eksi beş eşittir on beş. A buradan eşittir yirmi gelecektir. beş yıl sonra yirmi artı beşten yirmi beş olacaktır yaşı. İkinci sorumuza bakalım. Nihan ile Zahid'in yaşları toplamı yirmi yediymiş. Nihan'ı N ile Zahid'i de Z ile gösterecek olursam yaşları toplamı yirmi yediymiş. Buna göre bu iki kişinin sekiz yıl sonraki yaşları toplamı. Buna sekiz ekleyeceğim. Zahid'e de sekiz eklediğim zaman yaşları toplamını bulmuş oluyorum. Nihan ile Zahid'in yaşları toplamı yirmi yedi idi. sekiz ile de sekiz toplarsam on altı. Buradan toplam kırk üç gelecektir Edirne. Üçüncü sorumuza bakalım. Yusuf'un yaşı Sena'nın yaşının iki katıdır. üç yıl sonra yaşları toplamı Yusuf'un şimdiki yaşının iki katı olacağına göre Sena'nın şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi Yusuf'u Y ile Sena'yı da S ile gösterecek olursam Yusuf'un yaşı Sena'nın yaşının iki katı ise ben buna iki x dersem Sena'ya da x derim. üç yıl sonra Yusuf iki x artı üç yaşında, Sena da x artı üç yaşında olacaktır. Bu ikisinin yaşları toplamı Yusuf'un virgül var burada. Bunu eşittir yazıyoruz. Yusuf'un şimdiki yaşının iki x iki katı olacakmış. Yani dört x. iki x ile x'i topladım. üç x artı altı eşitmiş dört x'e. X buradan eşittir altı gelecektir. Benden Sena'nın şimdiki yaşı istenildi. Yani x istenildi. O yüzden cevabımız buradan Edirne gelecektir. Dördüncü sorumuza bakalım. Hamza ile Emre'nin yaşları toplamı on beş verilmiş. Bu arada hemen e, sorunun sonunu okuyorum. Emre'nin şimdiki yaşı soruluyor. O zaman ben buraya Emre'ye, e, Emre'nin yaşına x dersem, x'in yaşları toplamı on beş ise Hamza on beş eksi x yaşındadır diyebilirim. üç yıl sonra e, Hamza'nın yaşı Emre'nin yaşının iki katı olacağına göre. Şimdi Hamza'nın şu anki yaşı on beş eksi x'tir. üç yıl sonra e, yani artı üç eklersem eşittir. Emre'nin yaşının iki katına eşit olacakmış. üç yıl sonra dediği için Emre de x artı üç yaşında olmuş olacak. iki katı dediği için hepsini iki ile çarpmamız gerekiyor burada. on beş ile üçü çarparsak on sekiz, şey, toplarsak on sekiz eksi x eşittir iki x artı altı. Bunu karşı tarafa attık. altıyı da bu tarafa attık. on iki eşittir üç x. X buradan eşittir dört gelecektir. Emre'nin şimdiki yaşı istenilmiş. O zaman x isteniliyor, yani cevabımız dört. Neyi istiyorsa ona x derseniz işiniz daha da kolaylaşır. Şimdi beşinci sorumuz ile devam edelim.
Kerem'in doğum yılı iki, şey, bin dokuz yüz seksen dokuz, Demet'in de iki bin dört verilmiş. Yukarıda iki kişinin doğum yılları gösterilmiştir. Bugün iki bin on dört yılında olduğumuza göre kaç yıl sonra Kerem'in yaşı Demet'in yaşının iki katı olur? Kerem'in şu an, yani iki bin on dört yılındaysak eğer biz iki bin on dört yılında olduğumuzu varsayarsak Kerem'in şu anki yaşı burada yirmi beş gelecektir. yirmi beş yaşındadır. Demet'in de iki bin on dört yılında yaşı on gelecektir. iki bin on dört yılında olduğumuza göre kaç yıl sonra Kerem'in yaşı Demet'in iki katı olur? Şimdi kaç yıl geçtiğini bilmediğim için x diyorum. iki katı olacağı için buna iki ile çarpmamız lazım. on artı x yıl. Ee, şöyle yirmi beş artı x eşittir yirmi artı iki x. Buradan x eşittir beş gelecektir. Ee, benden kaç yıl sonra dediği için x'i buldum zaten. beş gelmiş oldu. Altıncı sorumuz ile devam edelim. Ee, yukarıda üç kız kardeşin bugünkü yaşları gösterilmiştir. Ee, dört yıl önce Ayşe'nin yaşı Safa'nın iki katı olduğuna göre. Şimdi burada Safa dört yıl önce x eksi dört yaşında olmuş oluyor. Ayşe'nin de burada dört yıl önce x artı dört yaşında olmuş oluyor. Ayşe'nin yaşı, ilk başta Ayşe'nden bahsetmiş. Yani x artı dörtten bahsetmiş. Onu yazdık. Virgül var. Burada virgül eşittir anlamına geliyordu. Safa'nın yaşının, Safa'nın yaşı x eksi dört. Bunun iki katı. Bunu parantez içerisinde yazmak zorundasınız. Bunun iki katına eşitmiş. Buradan işlemlerimizi yaparsak biz x artı dört eşittir iki x eksi sekiz. iki x'ten x'i çıkartırsam x kalır. Eksi sekizi karşı tarafa attım. X buradan on iki gelmiş oldu. E, Merve'nin bugünkü yaşı soruluyor. E, x artı üçtü. E, Merve'nin yaşı. X'imizi on iki bulduk. on iki ile de üçü toplarsak cevabımız on beş gelecektir. Yedinci sorumuz ile devam edelim. E, yeni tanışan Gamze ve Cansu. Cansu. İsmim Cansu olduğu için. Arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Gamze, ben bin dokuz yüz doksan doğumluyum. Cansu, o zaman şu anki yaşlarımız oranı dört bölü üç. Ve ben senin şimdiki yaşına geldiğimde yıl iki bin yirmi olacak diyor. Cansu o zaman daha küçük. Yani ben Cansu'ya o zaman üç x dersem Gamze'ye de dört x diyeceğim bu arada. Oranları verildiği için hep K, X ya da bilinmeyen bir şey yazmanız gerekiyor. Buna göre konuşmanın yapıldığı yılda Cansu'nun yaşı kaçtır? Şimdi Gamze ve Cansu dedim.
Ee, burada Gamze'nin yaşı dört x. Ee, bu arada şu anki yaşları dört x'e üç x. Diyor ki Cansu, ben e, senin e, şimdiki yaşına geldiğimde, yani dört x yaşına geldiğimde, bunun için geçen süre x ise bunun için geçen süre de x olması lazım. Artık beş x yaşında olmuş oluyor Gamze'de. E, yıl iki bin yirmi olacak diyor. Yıl iki bin yirmi olacak diyor. iki bin yirmi yılında beş x yaşında olmuş oluyor Gamze. O zaman Gamze'nin yaşını ben bulabilirim. Gamze'nin yaşını ben bulabilirim. Çünkü Gamze bin dokuz yüz doksan doğumlu. iki bin yirmi yılında beş x yaşında eşitse eğer, şu an iki bin yirmi yılında olduğumuz için otuz yaşında Gamze. otuz yaşında beş x yaşındaymış aslında. X buradan eşittir altı gelecektir. Benden e, diyor ki konuşmanın yapıldığı yılda Cansu kaç yaşındaydı? E, bugünkü yaş, yaşımızın e, oranı e, dört x'e üç x'ti. Yani üç x'i soruyor senden. üç çarpı altıdan cevabımız on sekiz gelecektir. Yani ben on sekiz yaşındaymışım. sekizinci soruyla devam edelim. Bir anne ile kızının bugünkü yaşları toplamı kırk beş verilmiş. Şimdi kızın bugünkü yaşını soruluyor. Kızının yaşını sorduğu için ben buna x dersem, yani kıza x dersem burada. Kıza x dersem, anneye o zaman x'in yaşları toplamı kırk beş ise kırk beş eksi x demek zorundayım yaşına. Anne ve kız dedim. Kızın yaşına x dersem burada annenin yaşına kırk beş eksi x demek zorundayız dedik. Demiş ki üç yıl önce. üç yıl önce ben o zaman şöyle üç yılı çıkartmaz mıyım burada? Yani kırk iki eksi x yaşında demek annesi. Kız da o zaman x eksi üç yaşında üç yıl önce. İki katından altı fazlaymış annenin yaşı. Eşittir diyorum. Burada virgül olduğu için eşittir yazdım. İki katından altı fazlaymış. Bu denklemimi benim e, yaptığım zaman x buradan eşittir on dört geliyor. E, kızın bugünkü zaten yaşını soruyor. Cevabımız o zaman Edirne gelecektir. Arka sayfa ile devam ediyoruz. Dokuzuncu sorumuz ile devam ediyoruz. Ümit'in doğum yılı iki bin bir, Eren'in doğum yılı iki bin dört olduğu bilinmektedir. Buna göre ikisinin yaşlarının toplamı yirmi üç olduğu yıl hangisidir diye soruluyor. Ümit'i Ü ile Eren'i de E ile gösterecek olursak, Ümit'in doğum yılı iki bin bir, Eren'in doğum yılı iki bin dört olsun.
E, o zaman e, doğum tarihi e, küçük olan e, daha büyüktür. X artı üç yaşındaysa Eren de X yaşında olmuş olacak. Bu ikisinin yaşları toplamı yirmi üç olduğu yılı soruyor bize. E, iki x eşittir yirmi olmuş oluyor. X eşittir on. E, X'i e, götürüp yerine yazdığımız zaman iki bin dördün üzerine on eklediğimiz zaman iki bin on dört yılında demek ki ikisinin yaşları toplamının yirmi üç olduğu biliniyor. onuncu sorumuz ile devam edelim. İsmet doğduğunda Kısmet altı yaşında idi. İsmet'i I ile Kısmet'i de K ile gösterecek olursak. İsmet doğduğunda doğum yılı her zaman bu arada sıfır alınır. Doğduğunda sıfır yaşındasındır. Kısmet altı yaşındaydı. İkisinin arasındaki yaş farkı demek ki altı. Bu hiçbir zaman değişmeyecek. İkisinin bugünkü yaşları toplamı yirmi iki olduğuna göre. E, Demek x yıl geçsin, sıfır artı x yıl geçsin, altı artı x yıl geçmiş olsun. E, O zaman burada e, x'inin yaşlarını toplarsak biz x artı altı artı x, e, x'in yaşları toplamı yirmi iki imiş burada yirmi iki. iki x eşittir yirmi ikiden altıyı çıkartırsak on altı, x buradan eşittir sekiz gelecektir. E, Benden Kısmet'in bugünkü yaşını istemiş. Kısmet'in bugünkü yaşı buradan sekiz ile altıyı toplarsak on dört gelecektir. Türk on birinci soru. Türkan doğduğunda Şükrü dört yaşındaydı. Şimdi Türk Türkan'ı ben T ile, Şükrü'yü de şeyle gösterecek olursam. Türkan doğduğunda sıfır yaşında, Şükrü de doğduğunda dört yaşındaymış. İkisinin arasındaki yaş farkı dört. İkisinin şimdiki yaşları toplamı, şimdiki yaşlarını bilmediğim için geçen süre x olsun. sıfır artı x yani x olmuş oluyor burası. dört artı x olmuş oluyor artık burası. Ee, yaşları toplamı yani x artı dört artı x eşitmiş. Yaşları farkının, ikisinin arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez. dörttür. E, farkının dört katına eşitmiş. dört ile de çarpacağız. Buradan iki x eşittir. on altıdan dördü çıkartırsam on iki. X buradan eşittir altı gelecektir. Benden Şükrü'nün şu anki yaşı istenmiş. Yani burada x artı dört istemiş. altı artı dörtten burası on gelecektir. Cevabımız Adana. on ikinci sorumuz ile devam edelim burada.
Ee, Mehmet'in şimdiki yaşı Adem'in üç yıl önceki yaşına eşittir. Bunu ilk başta bir yazalım. Ee, Mehmet'in M, Ahmet'i de A olarak alacak olursam şimdiki yaşı, şimdi, şimdiki yaş, yaşları bu arada. Ee, Mehmet'in şimdiki yaşı Ahmet'in üç yıl önceki yaşına eşitmiş. O zaman Mehmet'in yaşını ben x alırsam e, Adem'in yaşı, Adem demek ki daha büyüktür. X artı üç olması gerekiyor. E, altı yıl sonra altı yıl sonra Mehmet x artı altı yaşında, Adem de x artı dokuz yaşında olmuş olacak. Bu sonra, yani altı yıl sonra bu arada altı yıl sonra altı yıl sonra ee, altı yıl sonraki yaşları bu şekilde. altı yıl sonra Adem'in yaşı Mehmet'in yaşının iki katından dokuz eksik olacaktır. Şimdi A, e, Adem'in yaşını yazdık. X artı dokuz. Burada virgül var. Virgül eşittir anlamına geliyordu. Adem'den bahsettiği için bunu ilk başta yazdım. Nerede olduğu önemli değil. İlk başta bunu yazıyoruz. Mehmet'in yaşının, Mehmet'in yaşı burada x artı altı. İki katının paranteze aldım. İki katından dokuz eksikmiş. Buna göre Mehmet'in yaşını bir ilk başta bir bulalım. Yani x'i bulalım bir ilk başta burada. Tek tek dağıtırsam iki x artı on iki eksi dokuz eşittir x artı dokuz. Buradan iki x'ten x'i çıkartırsam x geldi. dokuz var. Ee, şurada üç. üçü karşı tarafa atarsam x buradan eşittir altı gelecektir. Ee, benden Mehmet'in üç yıl önceki yaşı istenilmiş. Yani burada e, x e, şu anki yaşıydı, yani şimdiki yaşıydı. üç yıl önceki yaşı istenildiği için benden altıyı değil üç yıl önceki yaşını istediği için cevabım üçtür. on üçüncü sorumuz ile devam edelim. Yaşları toplamı on altı olan iki kardeşin bir yıl sonraki yaşları oranı bir bölü iki olacaktır. Şimdi büyük olanın şimdiki yaşı istenildiği için ben büyük olana x dersem burada x'in yaşları toplamı on altı ise büyük olanın yaşına ben x dersem küçük olanın yaşına demek ki on altı eksi x demek zorundayım. Bu şu anki yaşları toplamı. Şimdi yazayım. Bir yıl sonra, bir yıl sonra, bir yıl sonra bu kişi, yani büyük olan o zaman burada x artı bir, küçük olan da burada on yedi eksi x yaşında olmuş olacak. Bu ikisinin yaşları oranı bir bölü iki olacakmış. Yani küçük olanın bölü şöyle yazmamız gerekiyor. on yedi eksi x bölü X artı bir. Çünkü ilk başta küçük olan daha sonra büyük olan yazılır. bir bölü iki oranı olduğu için bir bölü iki orana eşit olacakmış burada. Kalemimizi değiştirelim. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda iki çarpı on yedi eksi x eşitmiş x artı bire. X buradan eşittir on bir gelecektir. Benden büyük olanı istemişti. Direkt zaten ben büyük olana x demiştim. Cevabımız on bir bulmuş oldu. on dördüncü sorumuza bakacak olursak İmran ile, ile Müjgan'ın bugünkü yaşları oranı beş bölü üçmüş. Ben buna beş K'ya üç K diyorum. İmran'a beş K, Müjgan'a o zaman üç K yaşında diyebilirim. Sırayla yazılmış olur her hepsi bu arada. O zaman İmran bölü Müjgan'ın yaşları beş K'ya üç K dedim. iki yıl sonra yani beş K artı iki bölü üç K artı iki yıl sonra bu oran üç bölü ikiye eşit olacakmış. Ee, İmran'ın bugünkü yaşını soruyor. Bugünkü yaşlarımız bu arada burasıydı. Ee, burada götürüp yerine yazmamız gerekiyor. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda beş K artı iki ile ikiyi çarparsak on K artı dört eşittir. üç K artı iki ile üçü çarparsak dokuz K artı altı. on K'dan dokuz K'yı çıkartırsak burada K kaldı. altıdan da dördü çıkartırsak K buradan iki geldi. İmran'ın bugünkü yaşını soruyordu. İmran'ın bugünkü yaşı, bugünkü yaşımız burasıydı. beş çarpı ikiden burası on gelmiş oluyor. Yani cevabımız Ceyhan.